Merhaba arkadaşlar. Şimdi eğitim için hangi I D E'yi kuracağız onu göstereyim. Şimdi arama yerine Visual Studio yazıyorum. Visual Studio'nun direkt ana sayfasına giriyorum. Ee, yani Visual Studio ana sayfasına girdiğim için direkt zaten Visual Studio'yu kullanacağımızı görebiliyoruz. Buradan Community Edition iki bin yirmi ikiye tıklıyorum. Otomatik olarak zaten inmeye başlıyordur exe olarak. Benim inik olduğu için herhangi bir şey yapmayacağım. Zaten next, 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 next deyip direkt kurabiliyorsunuz. Ardından burada Visual Studio Installer var. Installer'a geliyorsunuz. Burada yüklü olan versiyonları görürsünüz. iki bin on yedi, iki bin yirmi iki filan. Bu şekilde zaten istediğiniz burada kullanılabilirler. Ekstra oradan burada çıkabilir. Yani kullanmak istediğiniz farklı bir sürüm varsa burada görebilirsiniz. Ardından ben şimdi iki bin yirmi iki sürümünü kullanıyorum normal olarak. Şimdi eğer bu kurulumda size şöyle bir panel gelir. Böyle bir panel gelir. Bu panelde hangi şeyleri, iş yüklerini kullanmanız gerektiğini veya hangisini kullanacağınızı söylüyorsunuz. Şimdi eğer o panel yani kapattıysanız direkt Visual Studio Installer'dan gelip buradan değiştire basarsanız da aynı sizin karşınıza çıkabilir. Ee, ardından ben burada zaten direkt olarak C plus plus ile masaüstü geliştirmeye inik olarak geldim. Yani inik yaptım, tıkladım. Buradan daha sonra değiştire basıyorsunuz. Değiştir aktif oluyor. Ben şu boş boşuna silmeyeceğim şimdi. Ekstra olarak, e, C Sharp'ta bir şeyler yapmak istiyorsanız buradan nokta net masaüstü geliştirme yapabilirsiniz. Unreal Engine'de oyun geliştirmek istiyorsanız direkt burada C plus plus ile oyun geliştirme, ayrıca Unity'de oyun geliştirmek istiyorsanız da buradaki bu iş yükünü indirmeniz gerekiyor. Daha da başka bir şey yok. Yani eğitimde kullanacağımız asıl yer bizim C plus plus ile masaüstü geliştirme yerimiz olacak. Bilginiz olsun. Bu şekilde bastıktan sonra zaten otomatik inmeye başlayacak. Daha da başka bir şey yok zaten. Beğendiğiniz için teşekkür ederim. Gününüz kendinizi geliştirerek geçsin. Bay bay efendim.